Efendim 22 Temmuz 2013 Pazartesi sabahındayız. Harikulade bir güne merhaba diyoruz. Herkeslere günaydınımızı iletiyoruz. Abi parası neyse biz verelim ya. Bir saat daha kal bitirme programı diyor Mustafa Direk kardeşim. Ne? Mustafa Dikel. Günaydınlarımı gönderiyorum güzel kardeşim ama yani öyle deme. 7.30'dan beri ayaktayız ha. Hadi bakalım. Kullan yüzümüzü eskitmeyelim fazla. Yüz binlerce kişinin sorunu migren ağrısı artık migren piliyle kontrol altına alınabiliyormuş. Hasta hem 20'ye yakın ilaçtan hem de ağrıdan pil sayesinde kurtuluyor. Buyurun bakalım.
Tam yerim burası.
Buradan açacaksınız sistemi.
Evet, ve buradan bitireceğim ağrıyı. <laughs>
%50 civarında hem atak sayısında azalma hem de ağrı şiddetinde azalma var.
Migren pili taktırdı, ağrıları 3 ayda %50 azaldı.
4. ve 5. ayda %80 civarında bir fayda sağlamayı bekliyoruz.
Her şeyden kopuyorsunuz, yaşamdan kopuyorsunuz, işte yemek, içmek, her şey boş.
50 yaşındaki Gül Beşen'in hayatını kararttı migren ağrıları. Öylesine dayanılmaz bir hal aldı ki ağrılar, Türkiye'de ilk kez denenen bir yöntemin kendisine uygulanmasına izin verdi Gül Beşen. Migren pili taktırdı.
O kadar çok gelmeye başlamıştı ki 20 kez bir ay içerisinde.
Şurada küçücük bir kesi açıyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Ucunu cilt altından şuraya getiriyoruz, pili de buraya yerleştiriyoruz.
İşte sırta yerleştirilen o pil hastanın elindeki kumandayla aktif hale geliyor. Pil harekete geçiyor. Cilt altından incecik bir kabloyla bağlantılı olan ensedeki elektrota ulaşıyor. Elektrot da oradaki sinirin üzerine akım ileterek ağrıyı dindiriyor. Yani hasta ağrı başladığında kumanda düğmesine basıyor, migren ağrısından kurtuluyor.
Tamamen uzaktan kumandayla hasta ağrısını kontrol edebiliyor.
İlaçtan da böylece kurtulmuş
Kurtulmuş oluyor hayatın sonuna kadar.
Tam yerim burası.
Buradan açacaksınız sistemi.
Evet, ve buradan bitireceğim ağrıyı. <laughs>
Aynı yöntem ameliyata rağmen iyileşemeyen bel fıtığından kaynaklanan ağrılarda ve Burger hastalığında da kullanılıyor. İşlem sadece 25 dakika sürüyor ve hasta uyutulmadan açılan küçük bir kesiden hem pil hem de elektrot hastaya yerleştiriliyor.
Bekleyen çok hastamız var. Yavaş yavaş uygulamaya çalışıyoruz hepsine.
SGK migren pili tedavisini karşılıyor. Doktor Kader Keskinbora ilaç ve iğne tedavisinin sonuç vermediği son aşamaya gelen hastalara uyguluyor yöntemi.
Ve migren pili hayırlı uğurlu.